Herkese merhabalar. PSİKODİN YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tahammülden biraz bahsetmek istiyorum. Tahammül kelimesini günlük hayatımızda sıkça kullanıyoruz. Hatta yer yerde sabretmenin yerine ya da işte müsamaha, tolerans gösterme gibi birçok kelimeyi birbirinin yerine kullansak da aslında farklı duygu durumlarını içeren ya da bizi farklı süreçten götüren ve sonuca ulaştıran kavramlar olarak da karşımıza çıkıyor. Tahammül veya tahammülsüzlük sıkça kullandığımız yaşadığımız durum karşısında sıkça kullandığımız aslında kelimelerden bir tanesi. Yani problemle baş etme yöntemi olarak da aslında ifade edebiliriz. Tahammül dediğimiz kelime anlamı olarak baktığımızda Arapça kökenli bir kelime, taşımak, yüklemek, katlanmak anlamına geliyor ki biz karnında çocuğunu taşıyan kadına hamile deriz. Sırtında yükünü taşıyan kişiye hamal deriz. Ve günlük hayatımızda da tahammül kelimesini aslında farklı şekillerde de kullanmış oluruz ki kelime anlamı olarak yükü taşımak anlamına geldiğinden dolayı biz onu kendi problemler, yaşadığımız sıkıntılar karşısında da yükü tutmak anlamında kullanabiliriz genel anlamda. Yani insan o yükü sırtında bir nevi içinde dışında o yükü karşılaştığı problemler karşısında tutması anlamına gelir ki bu da biraz duygusal anlamda hani insanın davranışa, eyleme geçmeden önceki halini de bize yansıtır. Yani o yükü bekletmek, o yükü tutmak ve eyleme geçememe hali diye de aslında tahammül halini biz özetleyebiliriz. Mesela bu yük ne olabilir? Evliliğimizde, aile hayatımızda, çocuklarımızla, işimizle, kendimizle, maddi manevi yaşadığımız her dünya halinde karşılaştığımız her problem ve dert için, keder için, hüzün için, acı için aslında genel anlamda biz o yükü taşırız. Yani aslında her karşılaştığımız problemi bir yük olarak tutarız ve bu yükle de nasıl baş ettiğimizle de ayrışırız. Yani bu yükü insan tuttukça ne yapar? Ağırlaşır. O yükü ayrıştırmadıktan sonra, o yükün ne olduğunu tam olarak bilmedikten sonra taşımaktan hani bir süre elinde poşeti ne yaparsın taşıdıkça yorulursun. Bir yerde dinlenmek istersin. Ya da işte o poşettekileri bir nevi taşıyamıyorsan azaltmak istersin. Ama tuttuğun anda onun ne olduğunu ya da işte tam olarak problemin ne olduğunu, derdin, kederin ne olduğunu bilmediğimizde sürekli bir taşıyıcı halinde kalmak diye de ifade edebiliriz. Peki biz bu yükü nasıl taşırız? Yani bu karşılaştığımız maddi manevi ilişkilerimizde, işlerimizde, halimizde karşılaştığımız sıkıntılar karşısında biz bu yükü nasıl taşırız?
Zaman zaman işte duygularımızı bastırırız, yok sayarız, görmezden geliriz ya da içimizde onu biriktiririz. Ani öfke patlamaları olarak karşımıza çıkar. Burama kadar geldi deriz. Bardağın dolması ve bir damla suyu dahi kabul etmemesi gibi sıkışıklık halinde kalma. Kendimizi bazen çaresiz hissederiz, yetersiz hissederiz. Genelde işte işleri erteleriz, halimiz olmaz. Böyle gelmiş böyle gider gibi sorumluluk almaktan kaçarız ya da ertelemeye çalışırız. Kendimizi genelde hani davranışa dönüştürme yerine duyguda kalındığı için de kurban pozisyonunda her zaman işte bir memnuniyetsizlik, razı olamama hali, şikayetten çıkmama, kabullenememe, yani yaşadığımız bir musibet karşısında bu benim başıma niye geldi diye sürekli bir söylenme hali, kabullenemediğimizden dolayı da duygularımızın, düşüncelerimizin, davranışlarımızın hem kendimize zarar vermesi, hem karşımızdakini incitmesi ve süreci iyi yönetememe haliyle birlikte o tahammülsüzlüğü yaşamak insanda bir kızgınlık, öfke, kırgınlık gibi, yani problemi çözmüş gibi görünsek de maddi manevi yıpratıcı bir hal olarak da aslında karşımıza çıkıyor. Yani olması gereken şey acımızın azalması yerine daha fazla artması diye de tahammülü ve tahammülsüzlüğü tarifte edebiliriz. Ya mesela karşımızdaki kişinin artık yaşadığımız olaya karşı kim olduğuna bakmadan her ilişkide aynı tavrı göstermek. Aramız bozulmasın diye gönül alma, alttan alma, sürekli fedakar olma, hep verici olma, susma, içe atma, hayır diyememe, tepki vermeme gibi birçok şeyle ilişkiyi yönetememe hali de aslında insanı ne yapar? Yıpratıcı bir sürece götürür ki bunun sonucunda yaptığımızdan eğer eminsek aslında mutlu olmamız gerekir, huzurlu olmamız gerekirken içimizde bir kullanılmışlık hissi, bir öfke, bir mutsuzluk hali, huzursuzluk hali devam eder ve bu bizi psikolojikmen, ruhen, yani fiziksel olarak da aslında rahatsız eder. Belki biz bunu dilimizle söylemeyiz ama hastalıklarla ifade etmiş oluruz. Yani kendimizi de yerinde ve yeterince tepkimizi gösteremediğimiz için, süreci yönetemediğimiz için, o problemin hakkını veremediğimiz için, yöntem, yolu güzelce kullanamadığımız için de aslında o yol bizi tahammüle ve sabra götürmek yerine ne yapar? Sabırsız ve tahammülsüz bir kişi yapar ki bize kaybettirir. Yani öyle bir aslında tahammülümüzü genişletebilme anlamında Problem çözme yeteneğimizi geliştirme anlamında yol ve yöntem bulabilmeliyiz ki hani bu durumdan çıkabilmek için dünya ve ahiretimizi de kapsayan, bizi genişleten, iç huzura, o selamete, sahili selamete çıkartan, muradımıza erdiren, sabra götüren bir noktaya gelebilmeliyiz ki biz tahammül ettiğimiz zaman o iç huzura, o razı olma haline ulaşabilelim. Yani öncelikle tahammülü biz nasıl algılıyoruz, nasıl anlıyoruz, hayatımızda tahammül ettiğimiz şeyleri sabırla mı karıştırıyoruz? Bunu bir kere ayırt edebilmek gerekiyor. Tahammül edemeyen insan sabredemez de. Yani sabrın aslında başlangıç aşaması olarak biz tahammülü görebiliriz. Yani insan eğer sabretmek istiyorsa, Allah'ın rızasını kazanmak ya da o hayırlı olan sonuca, ahirete de azığını doldurarak gidebilmek istiyorsa, hem bu dünyada kazanmak hem ahirette de o haseneye çevirmek, problemi haseneye çevirmek istiyorsa burada öncelikle sabra giden yolu açmak gerekiyor. Bu da tahammülden geçiyor ki dolmadan önce boşalmalıyız. İlk etapta aslında bunu yapmak lazım. Yani o dolmayı beklemeden yerinde ve yeterince kendimizi güçlendirerek bir problem yaşadığımızda, her ne problem olursa olsun bunun hiçbir önemi yok. Orada ne yapmam gerekiyor? Burada asıl gerekli olan neyse zorlanmama rağmen ne yapmak gerekiyor? Olan tavrı, tutumu takınabilmek gerekiyor ki bizim üzerimize düşen sorumluluğumuzu almış olalım. Kurban rolünden çıkıp bana düşen ne diye bu sorunun cevabını kendimize sorduğumuzda sağlıklı bir şekilde hepimiz için faydalı olan o çözüme kavuşmuş olalım. Yani dolmadan boşalmak gerekiyor ki bir de yaşadığımız ikinci bir husus olarak aslında bunu söyleyebiliriz. Problemi tanımlayabilmek gerekiyor. Önce problemin adını koymak gerekiyor. Yani bu problemi ayrıştırarak çözmek. Bu problem kısa vadeli bir çözülebilir, uzun vadede olabilir, belki şu anda hiç çözümü olmayabilir. Benden kaynaklı tarafı nedir? Bunu kabullenebilmek. Benim dışımdaki insanların sorumluluğunu alıp almaması, yani kendi alanımı belirleyebilmek, bana düşene odaklanmak ve süreci iyi götürebilmek. Değiştirebileceğimi değiştirmek için çaba göstermek, eğer olmuyorsa da şu anda onun olmadığını da kabul etmek ama geçeceğini bilmek, yani bir şekilde o problemin üstesinden gelinebileceğini de insanın kendine inanması, tevekkül ve teslimiyette de devam edebilmesi de gerekiyor. Yani problemi tanımak da problemi çözmek kadar aslında en önemli basamağı olarak karşımıza çıkıyor. Ve iletişimde de sağlıklı bir iletişime geçiş evresi yaşamak gerekiyor. Ufak ufak alıştırmalarla belki.
Kişiliğimizi tanıyarak, mizacımızı tanıyarak, karşımızdakini iyi tanıyarak açık iletişime geçebilmek. Yani kırılganlık, kızgınlık, öfke, bastırma, yok sayma, mesafe koyma, küs olma gibi noktalara geçmeden, yani tahammül edip sabrederek sanki hani onu sevaba dönüştürdüğümüzü zannettiğimiz şeyler bazen aslında ters oluyor. Yani biz ne kadar içimizde huzursuzluğa dönüp baktığımızda o tahammül ettiğimiz şey huzursuzluksa demek ki bununla yanlış bir yöntem kullanmışım. Yani iletişimimizi açık iletişime geçirebilme ve ihtiyacım olan ne sorusuna net bir şekilde cevap verebilme. Şu an benim ihtiyacım olan ne? Yani fiziksel olarak belki bu tahammülsüzlüğümün sebebi yorgunluk, uykusuzluk, hastalık, yani kabullenme, kendimi iyi tanıma ya da psikolojik olarak anlama, anlatma, anlaşılmaya ihtiyacım olabilir. Ya da işte sosyal çevremden, sevdiklerimden, yakınlarımdan yardım istemem gerekebilir. Ya da manevi destek olarak kendime ibadet, dua, diğer noktalarda kendime ne iyi geliyorsa onunla baş etmeye çalışmak ve alanımı daraltarak kendime iyi gelen şeyleri de bilmek gerekiyor. Yani bir problemle baş etmem için önce benim psikolojikmen, fiziksel olarak, ruhsal olarak, akıl, kalp, ruh sağlığı olarak ortada olmam gerekiyor. Sağlıklı olabilmem gerekiyor ki olayı doğru algılayabileyim. Yani yaşadığım bu musibet karşısında, sıkıntı karşısında gerçekten ben bu olayın hikmetini görebiliyor muyum? Problemi problem olmaktan öteye taşıyabiliyor muyum? Yani derdi verenin dermanı da ver içinde yarattığını, her zorluğun içinde bir kolaylık olduğunu düşünerek bundan hani çıkartabileceğim dersi çıkartıp yoluma, sürece devam edebiliyor muyum? Bunu da aslında kendime sormam gerekiyor. Yani olay karşısında uygun olan tavrı, tutumu ve tercihi gösterebiliyor muyum? Bu da bana gösterdiğim tavır ve tercih dünya ahiret hayatıma bir yatırım olarak ya da huzur olarak, içsel huzur olarak dönüyor mu? Allah'ın rızasını kazanmama vesile mi oluyor diye bunu sürekli o nefis muhasebesiyle de kendi kendimize yapmamız gerekiyor. Yani velhasıl olumlu bir kabule girme, razı olma ve rıza haline girmedikten sonra şikayetler musibeti çoğaltıyor. Yani sonuca odaklanmadan süreci iyi götürebilmek, bana düşenin de bu olduğunu bilmek, teslimiyetle, duayla, tevekkülle, fiili, kavli, hali duayla da aslında yol almak bizim için en büyük ilerleme Ve hedefimize ulaşma, dünya ve ahiret adına o hasenata ulaşıp o seyyiattan, kötülükten de uzak kalmaya da bir vesile olacaktır ki Mevlana da aslında bu tahammül konusunu, sabır konusunu da çok güzel özetlemiş. Maksada diyor sabırla erişilir, aceleyle değil, sabret ki doğrusunu Allah bilir. Yani artık elimizden gelen o tahammülü gösterebilmek, tahammülsüzlüğü aşmak, ne gerekiyorsa gerekeni yapıp Allah bilir deyip de bırakmak bize düşen, kul olarak bize düşen, yani kendi alanımızı, sınırımızı belirledikten sonra da sonuç artık Allah'a kalmıştır diyerek tevekkül ve teslimiyetle yola devam etmek gerekiyor. Başka bir videoda, başka bir konuyla tekrar birlikte oluruz inşallah.